Mehmet abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Allah razı olsun kardeşim. Sen de iyisin inşallah.
İyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Sercan abinin yeni arabası.
Evet, sıfır arabada yaklaşık bir hafta oldu.
Evet. Valla kazasız belasız
Amin, amin cümlemizi, bütün meslektaşlarıma kazası belası yolculuklar diliyorum.
yolculuklar dileyelim. Şimdi abi araç yeni. Sen de Sercan abiyle zaten uzun zamandır çalışıyorsun.
Evet.
Sercan abiyle bizim zaten daha önce bir videomuz vardı. Mehmet abi sen bu sektöre nasıl başladın? Bu arada Kaptan Köşkü serimize hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim. Bu meslek benim çocukluk hevesimdi. İnsanlar muavinlikten başlar. Ben kamyonluktan sonra 30 yaşından sonra başladım bu sektöre. Önce ehliyetimi E sınıfına büyüterekten 30 yaşında bir 20-25 gün kadar Adana Metro Turizm'de muavinlikle başladım. 26. gün direksiyona oturdum. O gün bugün yaklaşık 15-16 senedir otobüs camiasındayım.
Maşallah. Peki zorlandın mı geçerken kamyondan otobüse?
Tabii ilk gittiğimde baş şoförümüz vardı. Bana şunu söylemişti. Seni hemen direksiyona oturtamayız. Önce muavinlik yapacaksın. Benden küçük kaptan arkadaşlara muavinlik yaptım. Ama bir hedefim vardı, hep bu direksiyona oturmaktı. Bu mesleği yapacağım diye hiç gocunmadım. Allah'a çok şükür yüzümüzün akıyla da aslanlar gibi yaptık.
Otobüs sevdana biraz geç başladık o zaman.
Bayağı bir geç başladık. Bayağı bir geç başladık.
Ama gördüğüm kadarıyla tecrübeli bir kaptansın.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Tecrübeli bir kaptan. Peki
Ustalarımdan çok güzel, her gelen benden büyük ve yaşça tecrübeli ustalardan hepsinden bir şeyler kaptım. Onların hakkını hiçbir zaman ödeyemem.
otobüse geçerken en çok nelerden zorlandın mesela? Var mı aklında ya şundan çok zorlandım dediğin?
Valla muavinlik döneminde zorlandım. Bir de bu arabalarda taksi gibidir. Yani kamyon gibi değil. Bunu çok kibar kullanmak lazım. İlk bir iki gün öyle bir zorlanmadım da zorlanır gibi oldum ama çok rahattım. Atlattık çok şükür. Şimdi çok çok iyiyiz. Piyasada bilinen tanınan kaptanlarından bir tanesiyim. Boş durmamış bir zaman. Buradan atıyorum Sercan'ın arabasından indiğim an çevrem var, piyasam var. Hemen arabaya çıkartıyorlar.
Evet. Zaten kaptan da yetişmiyor. Sektörde mesela öyle bir sıkıntı da var.
Şimdi isim vermeyeyim, büyük firmalarda host sistemi kalkmadığı sürece kaptan yetişmez. Hostlardan da kaptan olmaz. Çünkü çocukları atıyorum İzmir'den bu sabah İstanbul'a giren arabadan gelen host hemen tekrar giden arabaya veriyorlar. Bir host günde 3 tane araba değiştiriyor. Şu şartlarda da mümkün değil, kaptan yetişmiyor. Zaten piyasada kaptan yok.
Bir de araçları özellikle bazı araç sahipleri vermiyor mesela. Muavin veya hosta öyle duyumlar alıyoruz.
Vermiyorlar tabii tabii. Şimdi ben de vermem, haklılar. Neden vermem?
Hı hı.
Günde 2 tane 3 tane host değiştiriyorum.
Evet.
Huyunu suyunu bilmediğim insana can taşıyoruz, eşya taşımıyoruz.
Evet.
Araç kimse vermez. Ama bana firma derse ki atıyorum Ali'yi senin yanına muavin verdim. Mehmet Kaptan bunu 6 ay sonra bir sene sonra ben bunu kaptan istiyorum derse ve onu sabitlerse o zaman yetişir.
Değil mi?
Başka türlü imkansız.
Eskiden öyleydi. Sizin çocukluğunuza denk geliyor o dönemler.
Maalesef. Tabii tabii tabii.
Mesela işte arabayı atıyorum yıkamadan şeye kadar muavinler çekebiliyordu.
Tabii boş alanda aynen öyle.
Sen de bilirsin ama
Park halinden perona muavinler çekerdi. Biz de öyleydik.
hı hı.
Ben de 30 yaşından sonra muavinlik yaptığımda bana da öyle yaptırdılar.
Değil mi?
Kamyon şoförüydüm. Uzun yol tecrübem vardı ama otobüse oturtmadılar.
Hangi arabayla başladın? 403'le başlamışsındır muhtemelen.
İlk 403'te turizmde başladım.
15 sene. Aha.
Ondan sonra ilk Travego'yu da Urfa Cesur'da başladım. Urfa'dan gelen bir arabanın şoförü yolda rahatsızlanmış. Ben de evime gidiyordum.
Hı hı.
Yoldan aradılar. İlk Travego'ya çok heyecanlıydım, o zaman başladım.
<laughs> Vay maşallah abi de ilk Travego'da başlamış. Peki 403'ün tadı damağında mı?
Evet.
Muavinlik yapmışsın onda ama.
403'teki rahatlığı, konforu ve lezzeti hiçbir arabada alamadım.
Değil mi?
Hala da yok.
Şimdi o vites geçişleri falan yağ gibi zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani benim de kullanma fırsatım olmuştu.
Yataklı, bagajı, yataklı, bagajı.
Hı hı.
Yataklının 13-14 kişinin girdiği yerdir.
Aha.
Şimdiki arabaların yataklı tabut gibi.
Ya bir de önceden böyle daha bir keyif vardı şimdiki oranla mesela. Önceden böyle para da kazanılıyordu o zaman.
Mutlaka.
Daha bir şekle yapıyordu insan. Ama
Şimdi maalesef para kazanmıyor. Otobüs çok zor durumda.
hı hı.
Çok zor ayakta duruyorlar. Bakın ben İzmir'e gittim geldim. Şu an 7.000 liraya mazot aldım.
Hı hı. 7.000 lira.
7.000 lira. Dün gece 12'de çıktım. 24 yolcuyla gittim.
Hı hı.
Gelirken 15 yolcuyla geldim. Nasıl para kazanacak bu adam?
Bir de çok sık araba var herhalde. Hem farklı firmalardan hem aynı firmalardan.
Aşırı araba var. İzmir bölgesine mesela aynı anda aynı firmadan 4 tane 1 dakika arayla, 2 dakika arayla, 3 dakika arayla, 5 dakika arayla 4 tane 5 tane araba kalkıyor.
Bir de farklı firmalara kattığın zaman işin içine
Onları saymıyorum bile. Onlar yani şu an sana 20 tane firma sayarım, aynı anda 5-6 tane araba kaldırıyor.
kendi kendilerine rekabet ediyorlar o zaman.
Aynen öyle. Artı bu sektörde otogar çıkışları çok pahalı.
Hı hı.
Mesela açık açık söyleyeyim, İzmir. Otogar çıkışı 150 liraydı. İzmir otogarı bana göre Türkiye'nin en rezil, en pis otogarıdır. Yetkilileri de duysun, Büyükşehir Belediye Başkanı da duysun. En rezil, en pis otogarıdır. Hizmet yoktur. 150 liradan 300 liraya çıkarttı.
İki kat.
İki kat. Sonra jest yapmış gibi 300 lirayı da 270 liraya düşürdü. İndirim yaptı güya. Ama o 270 liranın karşılığında bir hizmet alamıyoruz.
Zam üzerinden indirim.
Ne camiye oluyor, ne şoför alabiliyor. Gidin İzmir Otoparkı'nda da çekim yapın, leş gibi.
Hı hı.
Tuvaletler leş gibi. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi otogarı tuvaleti 1 lirayken İzmir'de 3 lira.
Evet. Bir de çok temiz buranınki.
Bura çok temiz.
Ben de kullanıyorum.
Orayla kıyaslamam. Kıyaslanması bile imkansız. Yani bu fiyatlar böyle olunca da yolcuya yansıyacak maalesef. Bilet fiyatları yükselecek.
Peki şu an İstanbul İzmir ortalama ne kadar bilet fiyatı?
450 civarında.
Bu gidişle ne kadar olur sence? Ya bir öngörü var mı? Ya işte şu kadar sürekli artıyor mesela.
Mazot arttıkça fiyat artacak. Çünkü ikram, bakın bu aracın aylık ikramı yaklaşık 15 bin lira civarında, sadece biz ikrama para veriyoruz.
Hı hı.
15 bin TL.
Kaç servis gidiyor mesela bu ikram?
İki servis.
İki servis gidiyor.
İki serviste bir ikram almak zorundayım.
Oo, iki serviste ikram alıyorsun.
İkram çeşitleri çok fazla.
Hı hı.
Bir kere ikramı azaltmaları lazım. Servisi kaldırmaları lazım. Birçok ilde servis kalktı ama İstanbul'da birkaç büyük şehirde hala devam ediyor. Çünkü bunların yükü hep otobüse biniyor.
Hı hı.
Otobüse binince de yolcuya yansıyacak mecburen.
Evet doğru.
Otogar çıkışları, yolcu alıyoruz buradan çıkarken ödeme yapıyoruz. İndirmeye giriyoruz, bir daha ödeme yapıyoruz. İki defa ödeme yapıyoruz.
Bir Bütün otogarlarda hep.
Bütün otogarlarda indirmeye de para alıyorlar, yolcu alırken de para alıyorlar.
Hı hı.
Bir kere bunları düşürmeleri lazım. Osman Gazi Köprüsü, 3. Köprü Yavuz Sultan Selim. Sadece İstanbul'dan İzmir'e gidiş geliş 1600-1700 lira köprü ve otoban parası ödüyoruz.
Bu sadece köprü ve otoban parası.
Sadece otoban ve köprü parası.
Peki depoyu mesela 7000-7500 liraya doldurduğunu söyledin.
O civarda İzmir'e yakıyor.
Kaç defa gidip geliyor şu anda mesela İzmir'e?
Bir sefer gidiyorsun geliyorsun depoyu dolduruyorsun. Tabii tabii 7000 lira.
Gidiyorsun geliyorsun depo 7000 lira.
7000 lira yakıyor şu anda, evet.
Ve 15 kişi 20 kişiyle gidiyor geliyor araç ortalama.
Aynen öyle. Şu an ben biraz önce listeye baktım. Gece 23.59 sıramda 17 kişi ya da 18 kişi vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Peki nereye gidecek böyle yani nasıl düzelir sence? Bilet fiyatı arttırmak bence çözüm değil.
Çözüm değil. Çözüm değil. Giderleri düşürmek lazım. Devlet desteği çok önemli. Bakın otobüse 26 liradan şu an 24 liradan 25 liradan mazot veriyor ama özel uçağı olana çok daha uygun veya yatı olana çok daha uygun veriyor.
Tabii onlar da ÖTV.
Bütün yük otobüsçünün sırtında.
Hı hı.
Uçaklara yaptığı yardımları otobüsçüye de yapması lazım. En azından otogar çıkışlarını veya köprüleri indirse biz ona da razıyız.
Değil mi? Yani.
Ona da razıyız. Maalesef o da yok ve her geçen gün de zamlanıyor.
Önceden şöyle bir şey duydum. Önceden 400 zamanında özellikle hani 2-3 yolcu mazota, yani hadi bilemedim 5 yolcu mazota gidiyordu veya şey masraflara gidiyordu.
Evet, evet, evet.
Gerisi hep kârdı. Şimdi tam tersi, sadece herhalde araba komple dolsa 3-4 yolcu kâr oluyor.
Şöyle kendi arabamdan dün geceden ve bugüne kadar olandan örnek vereyim.
Hı hı.
Gidip gelip 12 bin lira, 13 bin lira para toplamışız. 10 bin lira masraf yapmışız.
Sadece.
Sadece bu serviste 2 bin lira para ya kalmış ya kalmamış.
Peki bu sizin masraf mesela sizin de ücretleriniz çıktıktan sonra çalışan komple 10,
Çıktıktan sonra komple ama sermayeye bakıyorsun, bu arabanın bugün değeri şu an benim arabam değeri 4 milyon 600 bin lira civarında.
bu araç 4 milyona mı alındı?
Evet. 4 milyon 600 bin lira civarında şu an.
Vay, bir zamanlar 750 bin liraya veriyorlardı bu aracı.
Tabii tabii şu an. Bakın şu koca kafa dediğimiz Mercedes 6 trilyon lira.
Evet.
Televizyonlar hariç.
Bir de bunun televizyonları takılıyor.
Tabii 40, 50, yaklaşık 50 ile 80 bin lirası bir de televizyonlar modeline ve markasına göre.
Şimdi hani bir marka fiyat arttığı zaman diğerleri de mecburen arttırıyor mesela.
Mutlaka, mutlaka.
Önceden Maraton'la Travego arasında iki kat yarı yarıya fark oluyordu. Şu anda 3'te 2 hani bir fark var.
Aynen öyle. Şimdi insanlar mecburen ucuz olan alıyor. Düşünce şu araç sahiplerinde ve firmalarda o da aynı işi yapıyor, bu da aynı işi yapıyor. O da yolcu taşıyor, bu da yolcu taşıyor. Kaliteden ödün vermek zorundalar. Firmalarda maalesef herkes kendi cebini düşünmek zorunda. Yoksa işinden çıkamayacaklar.
Doğru. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Peki mesela Temsa'dan memnun musun genel olarak? Nasıl?
Valla Temsa, ben Mercedes'ten indim. Mercedes Temsa kesinlikle kıyaslamam.
Değil mi?
Kıyaslamam. Mümkün değil. Yani bir Mercedes aynı mı dersen mümkün değil.
Değil.
Ama dediğim gibi bu da aynı işi yapıyor.
Değil mi?
Bu da aynı işi yapıyor.
Manuel vites bu arada dikkatimi çekti.
Manuel, manuel, manuel.
Otomatik değil. Manuel nasıl? Bunu hep otomatikte ben video çektim. Mesela manuel nasıl?
Manueli şöyle yakıt olarak biraz daha az yakar. Şimdiki arabaların çoğu otomatik, çoğu beyinli araba. Belli bir zaman sonra peronlarda görüyoruz, camiada görüyoruz. Bir zaman sonra şanzımanda arıza veriyor. Otomatik arabanın bakım ve masrafı manuele göre çok daha fazladır, ağırdır.
Çok daha fazla. Evet.
Yakıtı da fark ediyor.
Peki yüzde kaç yakıyor bu ortalama, hiç hesapladınız mı?
Bu araba daha yeni, henüz daha bunu hesaplamadık ama bir önceki arabamda %25-26 oranda yakıyordu.
Hmm.
Bunu da hesaplayamadık henüz. Daha yeni olduğu için Bu ilk zamanlar biraz fazla yakar.
Hı hı.
Açıldıkça azalır bunun yakıtı.
Evet doğru.
İlk aldığımızda biz mesela İzmir'e git gel 7500-7400 arası yakıyordu. Bugün 7000 liraya düşürdük.
Vallahi ağzına sağlık Mehmet abi, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim kardeşim.
Videomuzu ufak ufak bitirelim. Tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Serimize katılın.
Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Arkadaşlar sizler de yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yunus merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun arabanız.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yıldızdan şaşmışsın.
Ya Yıldız'dan şaşmadık aslında da bir ara geçiş dönemi oldu.
Aha.
<laughs> Öyle diyelim biz. İnşallah Yıldız gelecek Ocak ayında düşünüyoruz.
İnşallah. Şimdi biz Mehmet abiyle konuştuk. Bir de arabayı bir kısaca gezelim dedik.
Evet, bilgim var. Gezelim, merak ettiğim bir şey varsa sor, ben cevaplayayım.
Vallahi en çok yatağını çok merak ediyorum.
Abi yatak yeri evet geniş, bayağı bir geniş.
Aha.
Yıldız'dan biraz daha geniş. İçinde harici kliması var. Gördüğün gibi kaptan arkadaşlar rahat bir şekilde içinde dönebiliyor. Elbisesini giyebiliyorlar. O şekilde harici klima dediğim gibi. Soğutma, ısıtma.
Sen gelirken yattın, rahat ettin mi?
Ben yattım, rahat ettim ya. Güzel yani, sevdim.
Allah tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Arabada metro yazıyor zaten.
Aynen.
CIP olarak çalışıyor İzmir sırasında. Merak ettiğim bir şey varsa etrafında gezelim.
İçeriye geçelim bir de içeriğine bakalım.
Tamam.
Zaten Temsa daha önce çektiğim bir araba.
Doğru.
Vallahi Temsa'nın bu ledleri hoşuma gidiyor ha.
Evet, ledleri güzel yapmışlar.
Tasarım bayağı iyi. 2+1 fabrika çıkışlı.
İç tasarımla ilgili evet, orijinal 2+1 fabrika çıkışlı, yolcu seviyor açıkçası arabayı. Tavan yüksekliği falan güzel. Koltuk arası mesafeler de güzel. Bluecom 10 inç TV var. İçinde harici priz sistemi var. 220 watt priz koydurduk.
2+1 tercih ettiniz. Neden?
Ya şöyle peron yapmayı düşündük bu sene ama uzun süreli bir peron macerası olacak gibi.
Hı hı.
Ondan dolayı 2+1 olarak 13 metre olarak aldık arabamızı. Daha önceki araba 12 metreydi.
Hı hı.
Yolcular malum sıkışıyordu koltuklarda. Sıkıntı oluyordu. Hani hem o sıkıntıyı ortadan kaldıralım dedik hem de biz rahat çalışalım. Onun için 2+1 oldu bu sene. <laughs> Biraz geçiş oldu tabii o arabadan.
Olsun. Hayırlısı olsun.
Neoplan falan da aldık, verdik.
Hı hı, aynen.
En son Metsan'da Sonat Bey sağ olsun.
Biliyorum.
Sonat abimiz yardımcı oldu işte. İkna etti, bir de bu arabayı aldık. İnşallah ikincisi gelecek. Hani bir yıldız düşüncemiz de var. Yıldızdan vazgeçmedik.
<laughs> İnşallah. Bir de hemen şöyle bir kısaca seninle koltuk testi yapalım. Diz mesafesi.
Tabii. Ya benim 1.73 boyum var.
Aha.
Bu şekilde.
İyi ya, güzel.
Ayaklıklar da var.
Hı hı.
Bunları da kullanabiliyoruz. Yattığı zaman da arkadaki hani öyle pek aşırı rahatsız olmuyor.
Evet.
Koltuklar rahat. Yani yolcu koltuğu gerçekten seviyor. Hani maratonun koltukları çok rahat, güzel.
Bu koltuklar güzel.
Bir de evet, bir de ince yapısı olduğu için hani öyle çok kaba bir koltuk değil.
Ben de severim maraton koltuğu.
Şu ana kadar hani herhangi bir şikayet vesaire durumu söz konusu olmadı. Memnunuz. Güzel, kullanışlı bir araba. Şu an kullanıyoruz işte.
Vallahi abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim. Onun harici sormak istediğim bir şey varsa cevaplayalım. Problem yok. Mehmet abi biraz isyan etti. Önde dinledim de.
Evet. Aynen.
Onunla da şöyle bir Kaptan Köşkü çekelim dedik. Sen de arabayı kısaca bir turu.
Vurmasınlar bize. <laughs>
Sıkıntı yok. Senin son olarak söylemek istediğin bir şey varsa ondan sonra.
Ya kardeşim hayırlı olsun hem bize, Onur Global ailesine, hem sektöre, metro turizmi özellikle. Özgür Bey'in çok emeği var. Özgür Ay Yıldız Bey'in, yönetim kurulu başkanının.
Hı hı.
Temennimiz güzel bir sezon olması. Ne kadar yakıt maliyetleri ve ek maliyetler olsa da güzel bir sezon olmasını diliyorum.
Hı hı.
Çok bir şey kalmadı. Dönüşler başlayacak. Hani buradan da bizi izleyen yolcu kardeşlerimiz varsa biletlerini önceden temin etsinler.
Evet.
Mağdur olmasınlar. Tek serzenişim sektörle ilgili olarak pandemiden çıktık. Kimse el uzatmıyor. Herkes bir şeyleri koparmanın peşinde. Otogar ücretlerine %100'den fazla zam yapıldı. Haksız bir zam oranı var ortada. Yakıt maliyetleri zaten ortada. Bilet pahalı diye insanlar bize sitem ediyor ama gerçekten biz burada günah keçisi oluyoruz. Hiçbir suçumuz yok.
Evet.
Yani bir otogarın çıkışı 310 lira olmamalı ya da bir yolcu bıraktın diye 50-100 lira para alınmamalı.
Hı hı.
Hani yakıt artık şey yaptık. Tamam dedik, eyvallah. Biz buna katlanıyoruz da. Hani diğer ücretler artık gerçekten otobüsçünün belini bükmeye başladı. Ve yaz döneminde piyasaya çıkan korsanlar var. Bunlar da ayrıca bir dert bizim için. Lütfen yetki belgesi olmayan araçlarla seyahat etmeyelim. Hem canınızı tehlikeye atmayın hem de bizim ekmeğimizle oynamayın.
Hı hı. Aynen öyle.
Başka bir şey demeyeceğim. <laughs> Kendine iyi baksın herkes. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol, teşekkürler.